Hangar 21. Soflama yani. İşaretlersin birisi vurmaz. Alırsın birisi istemez. Hayır, niye iki tane şey var? Soyu. İki tane transport helikopterin ne alemi var ya? Ha, herhalde. Ha, yo, bu hangarda da 6 tane harf var. Ben demin girdiğimde herhalde 32 şeyi normal Conquest oynadım. Ondandır herhalde. F. Yani burada Amerikan olduğunda aşağıdan yukarı doğru gidiyorsun herhalde. Tütürürü. Burası F. Ondan sonra F, D, E nerede lan? Ha. Bu ne? Burası. Ha, bak D'nin orada gene o Alta Range'de gibi bir tane şey kule koymuşlar. Oradan durmadan çiv çiv sniper yapacaklar bakayım. Ama bu Alta Range'den daha kısaymış. O kadar uzun değil. Ondan sonra C gene iki tane harf içeride var, iki tane. Bütün harflerde öyle herhalde ha. İki tane harf içeride savaşıyor.
Ne oğlum lan, 0 metre diyor, niye almıyor şimdi bu sapık. Sapık. Lan insanı deli etme. Ha. Tamam, sakin. Şeye binebilir misin ki? Bu da süs mü? Yani buna binsek olmaz mıydı? Niye bunu süs olarak koymuşlar? Evet, geldi içeri. Lan burada o şeylerden yok muydu? Bindin mi böyle seni pot gibi havaya fırlatan bir şey olması lazım burada. Aha ha. Aha. Var var var. Sen hiç görmedin mi onu lan? Ya ne yani. Gel bak, biraz sonra gireceğim oraya, görürsün. Niye yok? Aç tablet diyorsun, tablet var, telefon var. Nasıl bakamıyorum? Mazeret verme bana. Niye? Tabletin ne? Google şeye gir, Twitch'in şeyini indir, bak. O kadar kolay. Twitch'in orada şeyi var, programı var. Onu indiriyorsun, bakabiliyorsun oradan. Ondan sonra o tabletin üstüne YouTube'u indir. Başka neler kullan? Facebook'u indir. Twitter'ı indir. Başka. Tamam, tablete de koy. Vay, o tamamen alakasız, o başka şirket. Amazon aldı herhalde onu. Google bir almaya kalkıştı ama şey yapamadım. Buraya nereye girdim şimdi?
Girebilirsin. Girebilirsin oraya öyle. Şu, neredeydi şu aparatlar? Ha bak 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 bak. Ha. Düt düt düt. Pot launcher diye bir tane aparat. Dışarıdan bakabiliyor muyuz? Yok. Ama baksana. <laughs> Ha. Böyle nereye gidiyoruz? Dışarı atlayamıyor muyuz lan bundan? <laughs> Ondan çıkmamız lazımmış herhalde. Yoksa kendi böyle küçük kulübe gibi bir şey böyle seni havaya fırlatıyor. Hmm. Yani buradan B'den T bizim base'e kadar uçtum o şeyde. Dur buradan tamam atlıyoruz. Nasıl çıkıyoruz buradan? Normal, ha. Normal kareye basıp çıkıyoruz demek ki. Ha. Yani bu da son haritaydı yani. Bilmem. Bir de bir milletle oynayalım bakalım. Hı. Yani ben keşifi yaptım. Bakalım.